Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Mantarlı tavuk sote yapıyoruz. Malzemelerimiz: on adet mantar, beş yüz gram tavuk göğsü, iki adet domates, iki adet yeşil biber, bir adet kuru soğan, bir adet kırmızı biber, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı salça, pul biber, tuz ve karabiber. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Biberlerimizi ekleyip kavuruyoruz. Salçamızı ekliyoruz. Tavuğumuzu ekliyoruz. Mantarlarımızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Mantarlı tavuk sotemiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.